Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Denizcilik serisi videolarına bir video daha ekleme gereksiniminde bulundum. Bilgilendirme amaçlı. Dün itibariyle on yedi Ocak iki bin yirmi altı amatör denizci belgesi kullanım ve esasları değişime uğradı. Böylelikle amatör denizci belgesi on ve amatör denizci belgesi yirmi dört olarak ikiye ayrıldı. Ama endişe etmeye gerek yok. Bu altı ay sonra yürürlüğe girecek. Resmi gazeteden geçti ama altı ay sonra yürürlüğe girecek. Böylelikle on yedi Haziran iki bin yirmi altıdan sonra mevcut belgesi olan arkadaşlarım amatör denizci belgesi on olarak sayılacak. on ne demek? Eski belge sistemine göre amatör denizci belgesine sahip olan tüm arkadaşlar yirmi dört metreye kadar özel teknelerini kullanabiliyordu. Artık mevcut belgesi olanlar amatör denizci belgesi on olarak kullanıma sağlayacak. Eğer on metre yukarısı tekneye sahip olan arkadaşlar ise beş yıl içerisinde, yani on yedi Haziran iki bin otuz bire kadar uygulama üzerinden amatör denizci belgesini amatör ve denizci belgesi yirmi dört olarak yükseltmek zorunda kalacak. Peki nasıl yükseltecek? Teorik eğitimini alacak, uygulama eğitimine girecek. Sonrasında harçlarını ödeyip amatör denizci belgesi A D B yirmi dörde sahip olacak. Sıfırdan alacak arkadaşlarım ise öncelik olarak A D B on alacak. on altı yaşını doldurmuş tüm gençler bu belgeye sahip olabilirler. Peki yeni sistemde nasıl oluyor? Yeni sistemde yine teorik ve uygulama eğitimini yaptıktan sonra ardından sınav harçlarını ödeyip belgeye sahip olabilecekler. Lakin uygulama eğitimi şu an Türkiye Yelken Federasyonu olarak gözüküyor. Ama önümüzdeki günlerde yeni bir uygulama yapılacak kurum vesaire değişir mi, eklenir mi onu bilmiyorum. Konunun takipçisi olup sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. O yüzden kanalıma abone olup videoyu beğenip ve amatör denizci belgesi sahipliği olan arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Biz sizinle büyük bir aileyiz. Yeni sisteme göre on altı yaşını doldurmuş tüm arkadaşlarım teorik eğitim, uygulama yaptıktan sonra on iki ay amatör denizci belgesine sahip olarak kaldıktan sonra tekrardan teorik uygulama eğitimini aldıktan sonra ehliyetini yükseltip A D B yirmi dörde sahip olmuş olacak. Arkadaşlar, ehliyet önemli. Bilgi önemli. Deniz hiçbir zaman şakaya gelmez. O yüzden belgesi olmayan kişilerin ve yetki belgesi olmaksızın kullanan kişilerin metre başı iki bin beş yüz lira ceza öngörülüyor. Ticari faaliyet zaten öncesinde de yasaktı. Şu anda da hala yasak. Ticari faaliyette bulunanlar metre başı iki bin beş yüz lira ceza yazılacak. Ve böylelikle özel tekneyi sadece yetki belgesi ile kullanım sağlanacak. Siz arkadaşınıza yetki belgesiyle teknenizi kullandırabilirsiniz. Böylelikle yetki belgesi noter veya liman başkanlıklarınca oluyor. Ama aile üyelerinize, eşinize, babanıza, aile üyelerinize sadece yetki belgesini kendiniz verdiğiniz takdirde ve kişinin de kendi ehliyeti olduğu sürece ehliyeti sürebiliyor. Sadece on altı yaş doldurmuş on sekiz yaşından küçük vatandaşlar için yanında bir aile üyesinin ehliyetinin de olup yanında olması gerekiyor. Aksi takdirde metre başı iki bin beş yüz lira cezası mevcut. Aynı zamanda alkol tüketimi ne değiniliyor? Son resmi gazeteden yayınlanan sıfır virgül yirmi beş promilden daha yüksek olursa ehliyet altı ay süreyle askıya alınacak. sıfır virgül yirmi beş promil sadece ortalama bir biraya tekamül ediyor. Aynı zamanda amatör denizci belgesine sahip olup yüzme alanlarında hız yapmak, alkollü kullanmak ve kuralları ihlal edenlerin yine ehliyetleri altı ay süreyle askıya alınacak. Askıya alınıp kullanılmanın cezası yine iki bin beş yüz lira. Evet arkadaşlar, bize sorularınızı yorumlardan iletebilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir şey için biz buradayız. Biz sadece bilgilendirme amaçlı bu videoyu çekmek istedim. Sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olup, yorum yapıp, beğenip aynı zamanda arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Biz sizinle büyük bir aileyiz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Güvende kalın. Pruvanız net olsun.